Merhaba, ben Arzu Demirel. Instagram adresim Arzu İşçi Demirel. Bugün sizlerle benim oğullarıma okuduğum ve bu arada onları okumadığım zamanlarda da kendim meraktan bitirmek istediğim bir kitaptan bahsedeceğim. İş Çocuk Kütüphanesi'nden Demiryolu Çocukları kitabın adı. Çocuklarıma bazen kitap okuyorum. Hani resimli kitaplar dışında, çocuk kitapları dışında ama bunun içinde hani negatif unsurlar barındırmamasını tercih ediyorum. Ve hani daha çocuk üslubuna yakın kitapları tercih ediyorum. Ya da beni huzurlu, yüzümdeki mimiklerimi de huzurlu halde onlara gösterecek kitapları tercih ediyorum. Elimde başka kitaplar da vardı. Yetişkinler için olan kitaplar ama onların hepsi o değil ama bir kısmında bazen negatif unsurlar olabiliyor. O yüzden daha böyle dili yalın, duygularımızı mimiklerimizden pozitif gösterebilecek ve onların da duygu durumlarında sarsıntılar olmayacak kitapları tercih ediyorum. İş Çocuk Kütüphanesi hem orijinal dilinden çeviri olması hem de kısaltılmamış çeviri olması nedeniyle tercih ettiğim ve kendimi de ziyafet çektiğim okumalardan oluyor. Her ay okuduğum kitaplardan en azından bir tanesini çocuk kitabı olarak okumayı istiyorum. Hiç okuyamadığım zaman benim okuma kalitemi ilerletiyor. Biraz daha rahatlatıyor ve diğer okumalarıma bir zemin hazırlıyor. Onun için istiyorum ve sesli kitap, mesela arada çocuklara sesli kitap okuduğumda onların da ilgisini çekebiliyor. Kitaptan bahsedeyim size. Bu Edith Nesbit diye 1858 ve 1924 yılları arasında yaşamış bir yazarın dünyaca ünlü bir kitabı. Zaten biz Demiryolu Çocukları diye duymuşuzdur. Yazarın birçok kitabı televizyon dizisi ve roman olmuş. Burada babası bir, kendileri de bilmiyorlar çocuklar önce. Babası bir nedenle onlardan uzaklaşınca bir köyde, demiryolu geçen bir köye hayatları düşen çocukları başından geçen maceralar, şaşkınlıklar anlatılıyor. Ben çok beğendim. Çocukların ufkunu da açabilir ve hem bir ebeveyn olarak çocuklarına okuyabilirler. Çocuklar kendileri okuyabilir yaş aralığına göre ve kendiniz de sesli okuma yapacağınız zaman bu seriyi takip edebilirsiniz. Ben zevkle takip ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basarsanız memnun olurum. Kanalıma abone olursanız sevinirim.